Ağaçtan elde edilen en önemli ürünlerden biri de kağıttır. Bu, insanoğlunun en önemli buluşlarından biridir. Ancak bugünlerde üretilen kağıdın az bir bölümü yeni kesilmiş ağaçlardan yapılıyor. Şu sıralar kağıt üretiminde kullanılan ham maddenin büyük bir kısmını kullanılmış kağıt oluşturuyor. Schongau'daki U P M kağıt fabrikası yeniden kazanım konusunda uzmanlaşmıştır. Kamyonlar buraya günde iki bin beş yüz ton kullanılmış kağıt teslim ediyorlar. Kağıt mühendisi Arthur Stöckler değişik işlem aşamalarını denetliyor.
Burada yılda altı yüz bin tondan daha fazla kullanılmış kağıt işliyoruz. Bu da aşağı yukarı tüm Bavyera eyaletinde toplanmış gazete, dergi ve gazete eklerine denk gelmektedir. Ne yazık ki arka tarafta gördüğünüz kullanılmış kağıdın içinde bazı işlemlerle ayrıştıracağımız kağıt dışı maddeler de bulunmaktadır.
Kullanılmış kağıdın içinde özellikle plastik ve C D'lere sık sık rastlanıyor. Bunun sebebi ise basının sık sık C D dağıtmasıdır. Bir elek çeşitli yabancı maddeleri kağıttan ayırıyor. Eleme işleminden sonra gerçek yeniden kazanım işlemi başlar. Kullanılmış kağıt henüz üretim için hazır değil. Baskı mürekkebi kağıdı boyayabilir. Bu yüzden temizlenmesi gerekiyor. Bunun için kağıt ilk önce suda bekletilerek eritilir. Böylece liflerine ayrılır. Bu teknede lif çamuru sabunsu yumuşak maddelerle karıştırılır. Sabun boyayla birleşir ve onu kağıttan ayırır. Böylece sabun ve mürekkep üst kısmından sıyrılabilir. Aşağı yukarı on beş dakika sonra kağıt lifleri matbaa mürekkebinden tamamen arındırılmış olur. Ama yine de belirli bir oranda ağaç yeniden kazanım işleminde kullanılmak zorundadır. Eskiden ağaç kesim işi çok zor bir işti. Daha bin dokuz yüz ellilerde oduncular hala el testeresi ve baltalarla çalışıyorlardı. Çoğunlukla da kış aylarında. Çünkü kar ve buz tomrukların taşınmasını kolaylaştırıyordu. Sonraki ulaşımı nehirler üstleniyordu. Çalışanlar sürekli ölüm tehlikesi altındaydılar. İşçiler sık sık kaygan tomrukların üstünden kayıyor ve su altına itiliyordu.
Bugünlerde orman işçilerinin işi çok daha kolay. Özellikle altmışlarda ortaya çıkan ve devrim niteliği taşıyan bir buluş olan motorlu testere sayesinde. Bununla deneyimli bir ormancı günde otuz beş kadar ağacı kesip işleyebilir. Geliştirilmiş koruma giysilerine rağmen iş hala zor ve tehlikeli. Çağdaş koruma giysisi, işçinin kendisini motorlu testereyle yaralamasını olanaksızlaştırır. Bu meslek kaza istatistiklerinde üst sıralarda yer almaktadır. Her üç orman işçisinden birinin başından ağır bir iş kazası geçmektedir. Orman mühendisi ormanda tomrukların kalitesi ve değerini belirliyor. Devir yeniden kazanılmış kağıt devri de olsa, özellikle kaliteli kağıt üretiminde bir miktar ağaç eklemek gerekmektedir. Ahşap yonga, kullanılmış kağıdın sahip olduğu gevrek kağıt liflerine gerekli olan sağlamlığı verir. Burada Schongau'da dünyanın en modern kağıt makinelerinin birinde kullanılmış kağıt ve ahşap yonga kullanılarak yeni kağıt üretiliyor. İlk önce kağıt çamuru suyla inceltilir ve bandın üstüne püskürtülür. Silindirler kağıdın suyunu sıkıyor. altmış derece sıcaklığa ulaşan kağıt, saatte doksan kilometre hızla hareket eden pek çok kurulama silindirinden geçiriliyor. Son olarak kağıt şerit düzeltilir ve rulo halinde sarılır. Bu rulolardan bir tanesi aşağı yukarı yirmi beş ton ağırlığında ve altı metre genişliğindedir. Bu matbaalar için çok büyük. Kağıdın gazete haline getirilebilmesi için bıçaklar ruloları küçültür. Böyle bir rulodan altı tane elde edilir. Üretim süreci tamamen otomatik olarak yürütülmektedir. İşçiler süreci sadece kontrol eder. Kullanılmış kağıt ve ahşap yongadan parlak, bembeyaz kağıt oluşuncaya dek bu işlem devam eder.